Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı müjdeyi duyurdu. En düşük destek ödemesi sekiz bin yedi yüz altı T L yükselecek ve asgari ücret en az on iki bin T L olacak. Bakanlıktan yapılan açıklamaların detayları şu şekilde. Asgari ücretliye ek zam ve aylık sekiz bin yedi yüz T L sosyal yardım müjdesini bakan verdi. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı her ay belirli periyotlar ile düzenli olarak ihtiyaç sahipleri ve dar gelirli aileler için yardım ödemelerini gerçekleştiriyor. Bu kapsamda bakanlık tarafından yapılan açıklama ile destek ödemesinden yararlanan vatandaşları mutluluktan havalara uçurdu. İşte detaylar. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından şu anda ihtiyaç sahibi ve dar gelirli aileler için aylık bin dört yüz elli T L'lik bir yardım ödemesi gerçekleştiriliyor. Aileler yapılan bu yardım ödemesinin yetersiz kaldığını dile getirirken, C H P'li Özgür Özel konu hakkında bazı açıklamalarda bulundu ve C H P'nin on dört Mayıs seçimlerinde kazanarak başa gelmesi durumunda neler yapacağından bahsetti. Asgari ücret seviyesine yükselecek.
C H P'li Özgür Özel.
Seçimlerin ardından milletvekili adaylarında büyük çoğunlukta üstünlük kurdukları takdirde, yoksulluk derecesinde olan aileler için her ay bir tam altın parası yani şu anki kur fiyatıyla sekiz bin yedi yüz altı T L ödeyeceğini açıkladı. Bunların yanı sıra, asgari ücretinse en düşük on iki bin T L olarak belirleyeceklerinden bahsetti. Milletimize D A yumuşak G I T A C A yumuşak G I Z. Cumhuriyet Halk Partisi tarafından özellikle ekonomik anlamda sunulan vaatler artmaya devam ediyor. Rakipleri tarafından kendilerine yöneltilen, bu paraları hangi kaynaktan ödemeyi düşünüyorsunuz sorusuna ise Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu şu sözler ile yanıt verdi.
Yap işe.
Devlet devlet modeli sayesinde yandaş şirketlere her ay milyarlarca dolar aktarılıyor. Biz bunları halkımız için kullanacağız, onlara dağıtacağız. Türkiye Hazinesi tarafından dört yüz on sekiz milyar dolar işlenmeye devam ediyor. Bu paralar nerede olursa olsun vatandaşımızın hizmetine sunacağız. Faizler için deli paralar ödeniyor, bizler bunları faiz lobilerine değil vatandaşımıza dağıtacağız. Şeklinde konuştu.